Evet arkadaşlar, yeni bir seriyle daha devam ediyoruz. Bu kelime serimde genellikle sağlık terimleriyle ilgili kelimelere ve ifadelere önem vereceğim. Hem Y D T, hem Y D S hem de YÖKDİL için, özellikle YÖKDİL sağlık için kullanabileceğiniz kelimeler arkadaşlar. İlk kelimemize bakalım. Prevalence kelimesi yaygınlık anlamına geliyor. Eş anlamları occurrence, frequency, pervasiveness kelimeleri. The prevalence of obesity has risen over the past decade. Obezitenin yaygınlığı son on yılda artmıştır. Diagnose, teşhis koymak demek arkadaşlar. Identify, detect ve determine ile eş anlamlıdır. It took months to diagnose the rare disease. Nadir hastalığı teşhis etmek aylar sürdü. Inflammation, inflamasyon da deniyor artık Türkçe'de. İltihap, yangı, enfeksiyon gibi düşünebiliriz. Swelling, irritation, redness ile eş anlamlı. The medication reduces inflammation in the joints. İlaç eklemlerdeki iltihabı azaltır. Treat kelimesi, bunun aslında iki tane anlamı var. Sağlıkla ilgili olan anlamı tedavi etmek, gündelik hayatta da davranmak anlamına geliyor. Sinonimleri cure, heal, manage. This drug is used to treat high blood pressure. Bu ilaç yüksek tansiyonu tedavi etmek için kullanılır. Disorder kelimesi rahatsızlık anlamına geliyor. Condition, illness, dysfunction ile eş anlamlı. Anxiety disorders are common mental health problems. Anksiyete bozuklukları yaygındır. Immune, bağışıklıkla ilgili, resistant ve protected ile eş anlamlı. A strong immune system protects against infections. Güçlü bir bağışıklık sistemi enfeksiyonlara karşı korur. Symptom kelimesi belirti, sign, indication, manifestation ile eş anlamlı. Fever is common symptom of many illnesses. Ateş birçok hastalığın yaygın bir belirtisidir. Transmit, bulaştırmak anlamına geliyor. Spread, pass on, convey ile eş anlamlı. The virus can be transmitted through physical contact. Virüs fiziksel temasla bulaşabilir. Exposure to prep ile kullanılır. Maruz kalma anlamına gelir. Contact, vulnerability, confrontation ile eş anlamlıdır. Prolonged exposure to radiation is harmful. Radyasyona uzun süreli maruz kalmak zararlıdır. Chronic, kronik anlamına gelir arkadaşlar. Persistent, long-term, continuous. Chronic pain can affect daily functioning. Kronik ağrı günlük işlevselliği etkileyebilir. Bu tarz videolar için takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. İyi çalışmalar.